Yıllarca burada bebekli annelerin, hamile kadınların cezaevinde olmaması gerektiğini, gözaltına alınmaması gerektiğini savunduk. Şimdi bunca mağduriyetten sonra işte hükümlü kadınlar bakımından bir düzenleme getiriyorsunuz fakat eşitliğe aykırı bir düzenleme. Ama asıl bu düzenleme tutuklu kadınlar için de olması lazım. Çünkü yargı mensupları tutuklu kadınlar için bu düzenlemeyi aleyhe kullanıyor. Dolayısıyla babası hükümlü, annesi tutuklu, yüzlerce çocuk var cezaevinde. Bu yargı mensuplarıyla nasıl bu düzenlemeyi yapacaksınız? Cezaevinde tutuklu kadınlar var, hükümlü babalar var. Veya tutuklu babalarla tutuklu anneler var. Bunların çocukları dışarıda. E buna ilişkin bir düzenleme var mı? Yok. Hakimlere takdir hakkını vermişsiniz ama bu hakimler bu takdir hakkını sonuna kadar kötüye kullanıyor. Sonuna kadar. Bakın daha Hatay'da dün ben, bakın daha daha dün arkadaşlar bir saniye, bu hükümler için iki gözüm. Hükümler için tutuklu kadınlar için bir düzenleme var mı? Tutuklu anne, tutuklu baba. Bak anladım da tutuklu anneler için ne yapacaksınız? E tamam da yok işte eksik diyorum ben de bunu. Niye anlamıyorsun? İyi anlatıyorum da sen anlamıyorsun Abdullah. Ya mevcut değil, iki gözüm eksik diyorum bu. Eksik diyorum. Tutuklu anneler için ne yapacaksınız? O, yani cezaevinde şu anda olanların daha çoğu tutuklu anneler, tutuklu babalar. Dolayısıyla birisinin tutuklu olmaması lazım. Ama sizin yargıçlarınız, atadığınız bu yargıçlar bu haklarını kötüye kullanıyorlar. Dolayısıyla bunlar bakımından da takdir yetkisini sınırlayan bir düzenleme olması lazımdı bunun içinde. Bu yok. Dolayısıyla bu soruna bir çözüm olmayacak ve biz de biz de sizleri eleştirmeye devam edeceğiz. Daha dün bakın daha dün dört gün yani işte beş aylık hamile kadın dört gün Hatay'da gözaltında kaldı. Gözaltında kaldı. Ya niye yani bir kadın dört gün boyunca hamile bir kadın gözaltında kalır? Niye yani beyanı iki saatte üç saatte alınmaz? Bunu yapacak mekanizma yok mu? Kadın canlı bomba mı? Hayır. Ya bir bankaya para yatırmış zamanında ya da ya da bir okulda okumuş. Bu zulüm değil mi? Bak buna, buna ilişkin bir düzenleme yok. İkinci olarak yani iletişimin dinlenmesi, görüşmelerin dinlenmesi, kayıt altına alınması, bir taraftan düzenleme getiriyorsunuz, teknoloji uyuyorsunuz ama diğer taraftan da özel yaşama en ağır müdahaleyi yapıyorsunuz. En ağır müdahaleyi. Dolayısıyla bakın bu düzenlemeler güvenlikçi anlayışın ve insan hakları ihlallerine yol açan anlayışın bir devamıdır. Bunlardan bir yol alamayız. Yani bir düzenleme yaparken en berbat düzenlemeyi de hem de kendi kontrolünüzde olan savcılara ve cezaevi yönetimine bırakıyorsunuz. Bunun bir şeyi yok ki cezaevi yönetimlerinin, infaz savcılarının nasıl bu hakları kötüye kullandığını sahadan çok iyi biliyoruz. Ama şimdi çok kötü bir takdir hakkını daha ağır bir biçimde bu düzenlemeyle bunlara bırakıyorsunuz. Bakın çok açık söylüyorum. Şu anda cezaevlerinde infaz ve gözetleme kurulları Yani şartla salıverme süresi dolmuş, disiplin cezası almamış, tutukları tahliye etmemek için elinden gelen her şeyi yapıyor. İnsanların cezası dolmuş. Almışlar ceza bir vesileyle altı yıl üç ay, hiçbir, hiçbir bakın delil olmadan almışlar bu cezayı, tahliye olamıyorlar. Niye? Efendim biz gözetledik de aslında bu adam örgütle ilişkisini kesmemiş. Ya cezaevindeki adam örgütle nasıl ilişkisini kesmez? Mektubu kontrol altında. Görüştüğü kişiler kimler? Eşi, çocukları, avukatı. Telefonla kayıt altında zaten. Nasıl örgütle ilişkisini kesmemiş? O zaman niçin cezaevinde? Niçin kontrol altında değil? Bu infaz, infaz kurulları doğrudan doğruya bakın. Doğrudan doğruya şu andaki kurulları söylüyorum. Doğrudan doğruya hürriyeti tahliye suçu işliyorlar. Bir mahkeme kararı olmadan insanları hapiste tutuyorlar. Şimdi bu yapılıyor. Şimdi bunu da bize iyi düzenleme diye getiriyorsunuz. Ama sahadan gerçekten haberiniz yok. Binlerce insan bakın binlerce insan, binlerce insan cezaevinde şu anda bundan mağdur. Bütün cezaevlerinden yazıyorlar, tahliye olamıyoruz diyorlar. Disiplin cezası almamış, bir itirazları yok, kimse yapmamışlar, olamıyorlar. Buna ilişkin bir düzenleme var mı bunun içerisinde? Hayır yok. Yargıyı berbat hale getirdiniz, onu söylemeye çalışıyorum. Bakın niye berbat hale getirdiniz biliyor musunuz? Bütün kuruluş değerlerinden uzaklaştınız. iki bin sekizde bunu söyleyeceğim de kayıtlara burada geçsin diye söyleyeceğim. Ne hale geldiniz bakın. Şu fotoğrafa iyi bakın. Diyarbakır'da sivil toplum kuruluşları, ben de baro başkanıyım. iki bin sekiz. on dokuz Mart iki bin sekiz tarihi. Yani AK Parti'ye karşı kapatma davasının açıldığı tarih aynı zamanda. Diyarbakır'daki sivil toplum kuruluşları, meslek örgütleri, baro, ticaret odası, esnaf odası falan ortak açıklama yapıyor. Bu açıklamada, bu açıklamada aynen şunları söylüyoruz. Kayıtlara geçsin diye söylüyorum. Nereden nereye geldiniz? Bakın ne söylemişiz o zaman. on üç yıl önce Türkiye'nin demokratikleşmesinin en etkili yolunun A B üyeliği yolunda gerçekleştirilmesi gereken reformlar olduğunu hatırlayarak duraksayan, geri bırakılan reform süreci kararlı bir iradeyle yeniden yapılmalıdır. Siyasi partiler ve seçim kanunları derhal Türkiye Büyük Millet Meclisi gündemine alınarak demokratik bir hale getirilmeli. Siyasi partilerin yargı erkinin keyfi, siyasi ve denetimi mümkün olmayan takdir hakkı ile kapatılmasının önüne geçecek bir düzenleme kavuşturulmalıdır. Türkiye'de gerçek demokrasi isteyen çevrelerin işbirliğiyle Türkiye'nin temel sorunlarının çözümüne cevap verecek bir içerikle en kısa zamanda yeni sivil bir anayasanın hazırlanması için çalışmalar hızlandırılmalıdır. Bunu biz on üç yıl önce AK Parti'nin kapatılması için söylemişiz. Şimdi siz, yani bu A K P grubu başka bir siyasi partinin kapatılması için talimat veriyorsunuz yargıya. H D P'nin kapatılması için. Bakın nereden nereye geldiniz farkında değilsiniz. Nereden nereye geldiniz? Bakın biz halen bakın on üç yıl önce orada toplanmışız ve sizin partinizin kapatılmaması için demokratik bir irade ortaya koymuşuz. Ama şimdi siz zalim oldunuz, zulm yapıyorsunuz ve başka siyasi partilerin kapatılması için de tamamen bu dairelerden uzaklaşarak adımlar atıyorsunuz aynı zamanda. Bakın dün bununla bağlantılı olarak talimat verdiniz çünkü Yargıtay Cumhuriyet Başsavcısına ve bu dava açıldı. Dün Kobane davasını izledim. Sizin Kobane davası dediğiniz davayı izledim. Ya içinizde gerçekten vicdan sahibi hukukçular var ya. Gidin dinleyin. Ya orada bakın orada o başkanı dinlediğiniz anda isyan edersiniz avukat olarak ya. İsyan edersiniz, isyan. Hepsi kayıt altında. Merak eden izlesin bunu. Bakana da seslendim ben dün oradan. Ya bu başkanı bir dinleyin ya. Avukatlara o kadar bakın, o kadar insan içerisinde bu şekilde bağıran bir başkan nasıl adil yargılama yapacak ya? Nasıl yapacak adil yargılama? Böyle bir düzen var, böyle bir düzeni kurdunuz. Bakın orada yargılananlar kimler? Bu kürsülerde oturan grup başkan vekilleri, milletvekilleri, belediye başkanları. Onların avukatları ve onlara, onlara bu şekilde davranan bir yargı düzeni, yargı düzeni yarattınız. Ne diyor biliyor musunuz başkan duruşmada? Efendim bir davanın hızlı sonuçlanması da adil yargılamanın gereğidir, gereğidir, biz onu yapıyoruz. Yani kardeşim bana bir görev verdiler, biz sizi mahkum edeceğiz bir an evvel. O yüzden ne avukatları dinlerim, ne sanıkları dinlerim, hiç kimseyi dinlemem, taleplerinizi yerine getirmem. Bunu açık açık söyleyen başkanlara özel görev verdiniz. Bakın size karşı size karşı kapatma davası açılmıştı. Ama şimdi siz aynı zalimliği, aynı zulmü başkalarına karşı yapıyorsunuz. Size anlatayım bakın, anlatayım size. Yarın Soma davası var ve karar verilecek. Haberiniz var mı? Vallahi bilmiyorsunuz, gerçekten bilmiyorsunuz. Bilseniz bu kadar sessiz durmazsınız. Ya Soma davasında sonuçta bu Yargıtay, bu Yargıtay'ın kendisi daire bilinçli taksirden ceza verdi. Bilinçli taksirden. Öyle bir şey yapıldı ki çünkü büyük büyük bedeller var. Büyük paralar var işin içerisinde. Sanıklar bilinçli taksirden ceza aldılar ve cezaevinde kalacaklar. Ne oldu biliyor musunuz? Başsavcılık bu kararı mahkemesine göndermedi. Ne zaman? İki ay, üç ay boyunca. Göndermedi. Gönderse çünkü işte yeniden bir yargılama başlayacak. Sonra aynı dairenin, aynı dairenin oy birliğiyle karar almış dairenin üç tane üyesi değiştirildi. Üç üyesi. Üç üyesi değiştirildi. Oraya yeni Yargıtay üyeleri atandı. Yargıtay Cumhuriyet Başsavcılığı olmayacak bir şey yaptı. Olmayacak bir şey. Olağanüstü kanun yoluna, yani karar düzeltmeye başvurdu. Aynı daire, bakın aynı daire yeni atanan üç tane üyenin oyuyla kendi kararını kaldırttı. Hayır efendim bu bilinçli taksir olmaz dedi. Ya bakın bu yargı tarihinde olmamış bir şey ya. Olmamış bir şey. Hadi avukatsın, kalk bir şey söyle. Buna bir şey söyle hadi bakalım. Biraz önce bana laf söylüyordun. Yargı tarihinde bunun örneği var mı? Bakın yargı tarihinde bunun örneği yok. Niye? Adamlar paralı ve bir sürü kirli ilişki var. Sizin döneminizde bunlar yapılıyor. Bakın sizin döneminizde. Ya biraz vicdan olsa, biraz utanma olsa, biraz ahlak olsa çıkar burada bir şey söylersiniz ya. Yarın karardır. Adamlar bilinçli taksirden taksirden
Buyurunuz.
Ellerini kollarını sallayarak dolaşacaklar. üç yüz bir tane işçinin katili. Ve bunu bakın bu yargı operasyonlarıyla sizin vasıtanızla yapıyorlar bütün bunları. Bu kadar mı vicdansız oldunuz ya? Bu kadar mı? Bu kadar mı yani kendi çocuklarınıza hesap veremez noktaya geldiniz? Daha açık nasıl söyleyeyim sizlere? O yüzden bakın bütün bu paketlerin bir anlamı yok. Bunların hesabı tarih önünde vicdanen ve ahlaken sizden sorulacak. Yargıyı bir tarafa bırakıyorum. Ama vicdanen, ahlaken sorulacak bu operasyonların sonuçları. Hepinize saygılar sunuyorum. Teşekkür ederim. Buyurun burada cevap.
Cevap veriyorum, bak cevap veriyorum.
Meclisi siz mi yönetiyorsunuz?
Yani yani e, kayda geçsin.
Başkan.
Somut somut söyledim.
Gerek yok, gerek yok.
Somut somut söyledim.
Yani hepsi hepsi yanlış.
Yargıtay'la ilgili söyleyin. Kobane davasıyla ilgili söyleyin.
Kendi ancak suçlamalarınızla ancak ve ancak kendi tarifinizi yapıyorsunuz ve kendi kafanızın arkasındaki özlemlerinizi, faşizan özlemlerinizi dile getirdiğinizi beyan etmek istiyorum.
Kapatma davasıyla ilgili söyleyin.
Teşekkür ediyorum.
Faşizan özlemlerini söyleyecek tarafıma hakaret ettim. Bana söz alıyorum. Faşizan özlemlerinizi diye.
Evet, direkt sataşma. Faşizan dedi.
Daha ne desin efendim ya?
Faşizan dedi. Faşizan dedi. Faşizan dedi.
Faşizan özlemlerinizi
Evet. Faş.
Buyurun Sayın Tanrıkulu.
ya sayın bakın, Sayın Grup Başkan Vekili, siz de hukukçusunuz, ben de hukukçuyum. Somut bilgi olmadan, belge olmadan burada konuşmamaya özen gösteriyorum. Size somut, bakın somut olgular söylüyorum. Dolayısıyla ve sizi sizin için tarif ediyorum. Hani cevap vermek zorunda değilsiniz. Susmak da bir yerdendir aynı zamanda. Susarsınız, erdemli davranırsınız ama çıkıp cevap verme konusunda da bir şey söylediğiniz zaman da bakın benim bu dediklerime somut ce- somut cevap verin. Somut cevap verin. Yargıtay üyeleri söyledim ya, yarın Soma davası var. Siz de avukatlık yaptınız. Namusunuza, şerefinize. Böyle bir şey Yargıtay'da olmuş mu? Olağanüstü kanun yoluyla mahkeme heyeti değiştikten sonra karar düzeltme yoluyla karar kaldırılmış mı? Bana bir tane karar bulun Yargıtay'da. Kim için yapmış? Soma davası için yapılmış. Arkadaki karanlık işi araştırın. Ben size söylüyorum. İktidar sizsiniz ya. Bu kadar somut. Bu kadar somut bakın. Bu kadar somut. Çıkın buna bir cevap verin. Niye değiştirildiğini söyleyin. Niye üç üye atandı ve atanan üç üye kararının kaldırılmasına oy kullandı? üçe iki karar alındı. Çıkın söyleyin ya. Bunu cevap verecek sizsiniz. Niye geçici heyetler oluşturdunuz? Neden? Neden? İstanbul Adliyesi'nde neden oluşturdunuz? Söyleyin bana. Neden bu parlamentoya Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı kayyum atadınız? Yargıçlara, yargıçların altındaki arabalara bakarsanız, sadece bakarsanız rüşvet ilişkisi nasıl olduğunu anlarsınız ya. Tabii sizden altında aynı araçlar var. O yüzden hicap duymuyorsunuz. Biraz etrafınıza bakın, etrafınıza bakın, kibirden uzaklaşın. Ben sizlere bakın, yani böyle kavga etmek için söylemiyorum. Etrafınıza bir bakın, nereden nereye geldiğinizi görün. Demem budur benim.